18 55, 21 06 2023. Birinci mekandayım. Sabahtan beri kafayı çekiyorum. 70'lik yeni rakı aldım. Sağlığınıza. Mezede armut var. 8 dönüm tarla var. Dayımın oğlunun tarlası. 8 dönüm. Burada da yemiş ağacı var. İncir ağacı. Daha büyümedi. İncirler büyüsün, rakıya meze. 8 dönüm armuta da benzer. Burası tek tapu. 8-10 tane tarla var. Kimse bana karışamaz. Alemci Ramiz Ağaoğlu'yum ben. Sağlığınıza.